Bayramın 3. gününden ve İstanbul'dan, yani evimizden herkese tekrardan merhaba. Biz dün akşam geri dönmüş bulunduk. Hatta şu anda da gördüğünüz gibi ben yine hazır bir şekilde kamerayı açtım. Şöyle bronzlaşmış tenimle, kollarım çok bronzlaştı. Yani yüzüme zaten kendim çok fırsat vermedim ama bacaklarım istediğim seviyede bronzlaşmadı. Elbise giydiğimde görürsünüz zaten. Bence bir uyumsuzluk söz konusu. Her neyse, şöyle havuç paça bir siyah pantolonum vardı. Onu giydim. İçine şöyle bir adet şu önde dantel detaylı bir bluzumu giydim. Ve şu ceketimi giydim. Sıfır kol ceketimi. Son zamanlarda sık sık kullandığım çantam, aksesuarlarımı giydim. Saçımı toplayasım geldi. Duş almıştım. Yani sadece kurutmak bile beni çok bunalttı. Düzleştirme vesaire şekillendirmek istemedim. Şu ayağımda da yıllar yıllar önce Zara'dan sanırım yanılmıyorsam aldığım bir adet ayakkabım var. Şöyle stiletto ince topuk. Karahan'la da şu an <laughs> kombiniz. Karahan daha giyinmedi çünkü evden çıkmadan önce bir öğününü yiyecek. Daha sonra da evden çıkacağız. Bayramın 3. günü olduğu için de bayramlaşmaya gidiyoruz. Annelerle bayramlaşacağız. Okan'ın teyzesi amcasıyla bayramlaşacağız. Artık yoldan da kime gidebilirsek gitmeye çalışacağız. Buradan da tekrardan hepinize bayramınız mübarek olsun diyorum. Umarım sevdiklerinizle çok güzel bir bayram geçirmişsinizdir. Sağlık, huzur dolu bir bayram diliyorum herkese. Bu videoyu izlediğinizde bayram çoktan geçmiş olacak ama geçmişe dönük bir bayram kutlaması gibi düşünün. Karahan'a yemeğini yedireyim, sonra da evden çıkalım. Karahan babaannesiyle parkta deliriyor keyiften. <laughs> Zıp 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 zıplıyor. Karahan!
Yine mendili var mı? Şey sürmeye geldim.
Şeyle beziyle sileriz. Evdeki her şey bitmişti. Sipariş verdim. Şimdi aldıklarımıza bir bakalım. Karahan burada parti veriyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arka fon yapıyor bize. <laughs> Siparişim geldi bu şekilde. Bir adet şöyle Peros'un göz alıcı beyazlar için olan 6 kilogramlık. Yapma. <laughs> Oğlum açma, konuşuyorum 2 dakika. 40 yıkamalık deterjanını aldım. Fairy'yi tabii ki bayılıyoruz. Her zaman kullandığım ürün. Finish'i çok sevmiyorum nedense. Şöyle 43 yıkamalık olanını aldım. <laughs> Anneciğim. Ah, çarptım. Ondan sonra şöyle Superfresh'in patatesli rulo böreğini aldım. Tavsiyemdir. Çok çok lezzetli oluyor ve buzluğa atıyorsunuz. Sabah kahvaltılarında aniden çıkarıp böyle aperatif olarak hazırlanabiliyor. Onun haricinde şöyle Orkide'nin ayçiçek yağını aldım. 1 litrelik fiyatlar çok çok iyiydi. Bunlar Trendyol'dan aldıklarım. Mesela bu yanılmıyorsam 36 liraya düşmüştü. Bu da aynı şekilde bir 44 liraya falan düşmüştü. Mesela Fairy 43'lüsünü ben 173 liraya falan aldım. Bu fiyatı ben marketlerde bile görmüyorum. 2 adet hindi salam aldım bu şekilde. Yine sevdiğimiz kahvaltıda kullandığımız ürün.
30'lu yumurtayı aldım. Bunu da yanılmıyorsam 63 veya 69 liraya aldım. Bunun da fiyatı bence çok çok iyi. Ketçapı da bayağı uygun fiyat aldım. Buraya zaten ekleyeceğim fişi. Şu an hatırlamıyorum. Şöyle Calve'nin ketçapı. Zaten Calve veya Heinz'in ketçapı güzel oluyor. Bu da 400 gramlık. Şöyle eklemek amaçlı görünce duramadım. Çok amel aldım. Çok seviyorum bunu bu aralar. Yaklaşık 500 gramlık kıyma aldım. Bu kıymayı da şimdi bölüştüreceğim. Şöyle 1 kilo patates, yarım kilo patlıcan 2 adet gelmiş. Bundan karnıyarık yaparız. Domates, havuç ve bonfile tavuk. Bu da 1 kilogramlık. Trendyol siparişim bu şekildeydi. Şimdi Getir'i bekliyorum. Onu da 2 ayrı sipariş olarak gelecek. Aha, patatesi kapıp kaçtı. Demin size gösterecektim, şu kapının arkasına saklan. Ver anneciğim. Ver bana. Hadi ver bana. Hadi ver bana. Şu an aklınca saklanıyor. <laughs> Deterjanımı doldurdum. İki göze de kapağını da kapatalım. Tuvalet kağıdı gelmişti Getir'den. Onu buraya ekledim. Şöyle bunun içinde 3 tane kalmış. Neyse ki hemen fark edip sipariş vermişim. Ben daha çok var sanıyordum ama zaten 22 adetliymiş. Yani bunun bize yetmiş olması mümkün değil bir ay. Şu an aldığım da çok büyük değil ama 43 adetli. Bu da bize ortalama 1,5 ay, maksimum 2 ay yeter diye tahmin ediyorum. Şimdi Getir'den gelenlere bir bakalım. Şöyle direkt buradan başlayayım. 2 adet süt aldım. Bu tekin sütleri 17 liraya falan düşmüştü sanırım. Bir adet de şöyle süzme peynir aldım. 400 gramlık. 500'müş pardon. Ve çikolatalar aldım. Bunların da tanesi 10 liraya düşmüştü. Sütlü olanlar. Bu da Antep fıstıklı olan da yanılmıyorsam 12-13 liraydı. Yine fişekleri. Böyle temizlikleri kaldıralım. Bingo Hijyen'in oksijen olan çamaşır suyu benim alerjim için çok çok iyi geliyor. Size tavsiyemdir. Çok beğeniyorum. Bir de Yumoş'un şunu aldım. Bebek için olanı. Bunu hem kendimize hem Karan için kullanıyorum. Artık ayrı ayrı almamaya başladım. Bu zaten kokusu güzel. Benim de alerjim olduğu için böyle farklı bir şey almaya gerek yok. Şöyle sebzeye göstereyim. Sonra bu tarafa geçeyim. Dolmalık biber almıştım. Hepsini çok güzel seçmişler sağ olsunlar. Seçen kişi yani hepsi böyle eşit boyda neredeyse. Bundan da şöyle koca bir tencere yaparız. Birazcık zeytin almıştım ama siyah zeytini pek göremedim. Belki de eksik geldi, ona bakacağım bir. Şöyle sivri biber aldım. Bu da bayağı bol gelmiş. Biraz fazla. Taze fasulye aldım. O da bayağı bayağı bol gelmiş. Bundan neredeyse 3 yemeklik çıkar bize. Belki 2 seferde yaparım. Soğan vardı. 1 kilo soğan. Bunu göstermeyeyim hiç. Evet, kesinlikle zeytinimiz eksik. Ona bir bakacağım. Şöyle Çengelköy salatalığı almıştım. 1 kilo veya 1,5 kiloya benziyor bu. Kapya biber var. Limonumuz var. Şöyle mantı var. Mantı bayağı az geldi gözüme ama artık bunu yaptığımızın yanına ekstra bir şeyler yaparız.
Şöyle Çaykur Rize kullanıyoruz biz. Turist çayı. Okan bunu çok çok beğeniyor. Hep bundan sipariş veriyorum. Böyle atıştırmalık popkek aldım. Şu limonlu olan çok lezzetli, tavsiyemdir. Ben çok seviyorum. Bir de lokmalık şöyle üzümlü kek aldım. Bunu da çayın yanına güzel gider diye düşündüm. Ufak bir böyle sosis aldım. Gerçi hindi sosismiş. Ben buna dikkat etmemiştim. Bir adet şöyle bu markayı ilk defa deneyeceğim. Tatım pilavlık pirincini aldım. Bunu deneyeceğim. 2 kilogram. 1 kilogramlık açık şeker aldım ve dana döner aldım. İlk defa dana döner alıyorum. Genelde tavuk deniyorduk. Buna da bir şans vermek istedim. Umarım lezzetlidir. Bir de bakayım anneciğim. Karahan bunu kaçırmış. Şöyle Vileda'nın mikrofiber dörtlü bezini aldım. Bunu çok çok uygun fiyata aldım. 74 liraydı, indirimdeydi. Farklı marketlerde 184 lira gibi bir fiyatı vardı. Bence güzel fiyata denk geldi. İyi oldu. Alışverişim bu şekildeydi. Şimdi bir kargomuz geldi. Onu sizinle beraber açalım. Bakalım içinden hangi abiye çıkacak. İki tane abiye sipariş ettim. Biri kına için, biri düğün için. Kardeşim evleniyor demiştim size. Gidelim mi? Açma. Aa! <laughs> Kara. <laughs> Karahan. <laughs> Çak. Çak çak. Çak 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 çak. Hadi çak. İnecek misin? Bisiklete mi bineceksin? Gel. İnecek misin? Gel. İnecek misin? <laughs> At bakayım. Bak öpücük atıyor. Öpücük öğrendi. Nereye? Kayacak mısın? Tek başına. Şok içerisindeyim. Elbisem geldi. Düğün için sipariş ettiğim <laughs> elbisem. Evdeki halim paspalarımla hemen kamerayı açtım. Biz sizinle beraber açalım. Umarım o korktuğum kadar kötü bir şey yaşamam. Şu yüzümdeki gülücük somurtmaya dönmez. Açayım, kontrol edeyim, sonra da size haber vereceğim.
Şöyle az önce kargo kapıyı çaldı ve saat şu anda 8, 8.30 falan. Şok oldum, bu saate kadar çalıştıklarını bile bilmiyordum. Ay çok heyecanlandım ya. Biraz da anlatayım size. 600 tane şikayet vardı bu site hakkında. Umarım <laughs> şu an içinden kötü bir şey çıkmaz. İyi bir şey de çıkarsa muhakkak size de tavsiye edeceğim. Herkese tekrardan merhaba. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Keyfiniz gayet yerindedir. Ben yine gördüğünüz gibi hazır bir şekilde videomu başlattım. Bugün günlerden pazar ve ben artık bir cila işlemine gitmem gerekiyor ve saçımı dün yıkadım, kuruttum. Hiçbir işlem yapmadım. O yüzden birazcık da bakıma da ihtiyacı var. Şöyle bir biraz sertleşmeye ve bakımsızlaşmaya başladı. Bunun da en büyük etkenlerinden biri tatilde deniz, kum, güneş görüyor olması. Havuz suyu, klorlu su, işte deniz suyu, tuzlu su, sonrasında da güneşlenme vesaire derken bir de bolca hani işlem yapınca düzleştirme vesaire saç bayağı bir hayli yıprandı. Zaten düğüne de çok çok az kaldı. Kardeşimin düğünü olacak inşallah. Önümüzdeki salı günü, yani bundan yaklaşık 3 gün sonra de kına yapılacak. Ayın 16'sında da düğün olacak. O yüzden bir artık gidelim, bakımlanalım istedim. Bakımlarımızı yapacağız. 2 tane de abiye aldım. Onları da size göstereceğim. Benden artık ne kadar beklenirse çok çok parıltılı <laughs> bir görümcenin giymesi gerektiği kadar parıltılı 2 tane simli tuşlu elbisem var. Kına elbisem de o şekilde, düğün elbisem de o şekilde. Benim içime sindi şimdilik. Sadece ufak biraz daha böyle diyet yaparsam, ki hiç yapmıyorum. Aksine yedikçe yiyorum. Elbiseler daha hoş durur diye düşünüyorum. Çünkü ikisini de 36 ve small beden tercih ettim. Her ne kadar bir tanesi düğün için olan bir tık bol olsa da böyle tam arka kısımdan böyle daraldığı yerden, hatta biraz da boydan alınması gerekiyor. Onlar da sürpriz olsun, hazırlanma gününde beraber görürüz. Ben şöyle hazırlandım. Takılarımı taktım. Üstüme de şunu giydim. Bu eski sezon Mango'nun bir adet tapı böyle üstü. Altında da mavinin jean'i var. Bunları da bayağıdır kullanmıyordum. Şu da fabrikanın çantası. Taba ayakkabımı giyeceğim. Aynı şekilde tabaya taba olacak. Karahan da babayla takılacak biraz. Umarım sessiz sakin güzel bir gün geçiririz. Akşama da bugün tatil vlogunu yayınladım. İzzet'le Emine ile beraber gideceğiz. Akşam keyif yapacağız ve videomuzu izleyeceğiz. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Şimdilik görüşmek üzere. Tamam mıyız?
Gidelim mi?
Emniyetli yolculuk. Hadi bakalım. Karahan'ın da 3 tane sinek ısırmış tam göz kapağı. Kafasının yanı ve kulağının yanını. Şimdi evden çıktık. Gidiyoruz.
Biz geldik. Şimdi ben ineceğim. Kuaföre yetiştik. <laughs> Karan da arkada minnak minnak oturuyor. Babayla takılacaklar. Babası onu kum parkına ne bir yere götürecekmiş. Bakalım nasıl zaman geçirecekler. Umarım sessiz sakin bir gün geçirir. Benim de aklım kalmaz geçen seferki gibi. Kalırsa da artık gelirler. Kuaförde zaman geçiririz. Yapacak bir şey yok. Haydi canım, ben gittim. Ben geldim. Saçımın halini görüyorsunuz. Deniz, kum, güneş ve biraz fön vesaireyle düzleştiriciyle yıpratmış durumdayım. Ve şu an tamamen doğal hali, banyodan çıktım hali. Hiçbir şey yapmadım. Yani fön, kurutma bile yapmadım. Zaten kurutma yapmadığımda benim saçım bayağı bir kurulaşıyor. Bu hale alıyor. Ve sarılar birazcık böyle gördüğünüz gibi çiğ sarıya döndü. O yüzden dip boyam da gelmiş. Şöyle göstereyim. Bu dip boyasını da yapacağız. Cila yapacağız. Ondan sonra keratin bakımı yapacağız. Bugün çok şey yapacağız. Bakalım Karahan da babayla duracak. Umarım işlemler güzel geçer. Çok aksatmayız, gecikmeyiz. Göreceğiz. Biz şimdi işleme başlayalım. Fatih Bey'le şimdi önce dip boyası yapacağız, değil mi? <laughs> Merhaba. Dip boyamızı yapacağız. Daha sonra keratin mi yoksa cila mı?
Cila, boya, cila ve keratin bakımı.
Sonra keratin bakımı yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi dip boyasını yaptık. Bu şekilde <laughs> bekliyorum. Yarım saat bekleyeceğiz. Daha sonra da yıkama işlemine geçeriz. Sonra da cilaya başlarız. Şimdi tam yarım saatte oldu ama birazcık daha bekleyecekmişiz. Daha tam tutmamış boya herhalde. O yüzden beklemeye devam. Yıkamaya geçiyoruz. Birine yatay çek, birine dikey çek. O zorluyor.
Ben her zaman karıştırırım.
Neyle siliyorsun lan?
Boya silici gibi. İlaç.
Gördüğün en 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 güzel ürünler.
Çiğ yani çiğ.
Ha, o değil mi bu?
Yok.
İkisi farklı mı?
Farklı.
Yoksa onun çakmasını mı yapmışlar?
Yok, çakması değil. İkisinin markası ayrı.
<laughs> Ben önce taktım. <laughs> Ben çıktım, geldim Babiş'le Karahan'ın yanına, bakalım ne yapıyorlar.
Gözü çok kötü olmuş ama.
Havalar biliyorsun biraz soğukludur.
Baba o zaman geçirmişler de onu anlatıp duruyor. <laughs> Benim saçım da böyle oldu. Sizce nasıl? Güzel mi? Ciladan sonra tabii bir hafif koyulaşma söz konusu oluyor. Ben çok sevdim. Çok doğal duruyor bence şu an. Şu antenlerim de olmasa benim klasik öndeki küçük saçlarım böyle oluyor. Bakım işlemi de çok çok beğendim. Saçıma bayağı iyi geldi. Güzel bir toparladı. Artık zaman zaman yaptırmak lazım. Saçlara iyi bakmak lazım. Sen beğendin mi sevgilim?
Çok güzel olmuş.
Değil mi? Doğal olmuş böyle.
Çok doğal.
Evet. Ben de çok sevdim. Cilayı da tabii aksatmadan yapmak gerekiyormuş. Ben tatile gidiyoruz diye yapmak istemedim. Tatil dönüşü yaparız dedim. Çünkü zaten akacaktı, zaten kötü olacaktı diye. O yüzden tatil dönüşü güzel bir bakım oldu. Teşekkür ederim Serhan Bayraktar ekibine. Sağ olsunlar, çok çok güler yüzlüler. Çok, yani kuaförde böyle insan bunalır ya. İşte zaman geçmek bilmez yani. Tabii ki de yine de bunalıyorum. Çünkü uzun bir süre.
Tabii bir de beni düşün.
<laughs> Bir de seni düşüneyim ama sağ olsunlar gerçekten çok güler yüzlüler. Çok böyle onlarla zaman geçirmek keyifli oluyor. Hepsi de birbirinden ayrı böyle destekçiler yani. Karahan geçen sefer çünkü bizleydi, o zaman da çok destekçi oldular. Şimdi döndük, bir annelere uğrayacağız. Akşam yemeği yiyeceğiz sanırım orada. Daha sonra da İzzet'le Emine ile görüşmeye gideceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Doğal gün ışığında da göstereyim. Şöyle duruyor. Kızıllıklar, kahveler gitti. Çok daha güzel bir şey kaldı geriye. Benim de biraz makyajım vesaire kötü duruyor şu an ama. Oynamaktan arabadan çıkamadılar ya. <laughs> Şu gülen yüzü o kadar özledim ki kuafördeyken. Gözü çok kötü olmuş ama ya, şişmiş. Annem, kalbim, bir tanem. <gasps> Çok kötü. <laughs>
Seni. Nasıl seviniyor?
Hadi babaanne gitseydin oradan camdan. Camdan gitseydin yanına. Baba.
Küçük adam babaanne.
Biz geldik. Öpücük at.
Anne, kendine gelmiş.
<laughs>
Kıran
Allah kaçırttı dumanı.
Duman kaçar anne kaçar da.
<laughs> Duman gel de gel. Sesler yapıyor Karahan.
Güzel olmuş ama ya. He?
Mine ağzını bir şey yapar kızım.
Ne? Hadi git babaanneyle parka. Park daha eğlenceli ama. <laughs>
Gel gidelim gel. Hatta gidelim gel.
Hadi parka git bay baya. Koş. Gel. Hoppa. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Geliyorlar. <laughs> Kaldırıma çıktı. Tipe bak. Uyku için bitmiş durumda. Oh oğlum oh.
Dur onu arkadaşım.
Yok atar mı hiç? Ver diyor. <laughs>
Gel kapıyı aç gel. Kapıyı aç. Bakayım
Nereye?
Hadi gel.
Gel eve gel. Kapıyı aç eve gir hadi.
Hadi kapıyı aç.
Ben bilmiyorum ki. Biz geldik. Biz geldik ama daire numarasını hatırlamıyoruz. Bir soracağız öyle çıkacağız. Kalahan şokta. <laughs> 8. kat sadece çıkıyoruz. Daireyi bilmiyoruz. <laughs> Baldır bacak açmış Karahan.
Okudun ya sen.
Bir sene okudum, 10 sene değil.
E sen bir sene okudun. Kaç kere gittin geldin İstanbul'a.
Ama hiç otobüs yolculuğu yapmadım. Yine her şeyi söyletiyorsun. Hatırla, düğün fotoğrafı çekimine gittiğimizde. Yemek yedik hatta burada.
Soğuk da ha orada değil mi? Millet.
Soğuktu ya.
Buz gibiydi, ben donduydum ya.
Burada şebeke mebeke gitti. Zannediyor.
Lan Google çocuğu.
Bak. Bak.
<laughs> Püstü köşeye.
Dikkat yine arkada halı var bak arka arkaya düşer ha.
Götünü sıkıştırırım ha.
Süpürge delisi. Aa bak çekelim.
Ya. Ama bir şey yapmamız lazım oraya Amina.
Yok. Ne yapmamız lazım?
Böyle pis bir şey bir Yok, süpürdüğüm her yeri.
O tarafı yap.
Şey gibi. Ha bak bak tozları gördün mü?
Heh, yap. Çok iyi ya. <laughs> Karan şokta. <laughs>
Ama zaten temizlemiş bayağı.
Tabii bu temiz haliyle bile görünüyor bir şeyler.
Hiçbir şey yok, tertemiz. Normalde var ya.
Evin süpürmediğin yeri var mı? <laughs> Bakalım.
Bak normalde her yer toz toprak gözüküyor ya.
Kılık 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 bana ver. Yapma hemen çekmeden.
Bakalım önce ışığı açayım bir. Bak gördün mü?
Bak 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 görüyor musun?
Oo.
Bak şimdi before after yapacağız. Şu an tamam, sen ama flash'ını kapatman lazım.
<laughs> Tamam. Yok flaşa daha iyi. Çıkmaz yoksa.
Çalıştırıyorum.
Çalıştır.
Bir de rüzgar veriyor. <laughs>
Evet.
Selim çok güzel soğuk bir rüzgar veriyor bir yandan.
Şuradan veriyor, şuradan veriyor.
Gördün mü?
Bedava klima.
Baba.
Ne o?
Şey abi. 70 dakika bunu kullanabilirsin diyor.
Ha, şarjını mı gösteriyor?
He, bunu bu şekilde kullanırsan 70 dakika diyor. Mesela bak 46 dakika diyor.
Hı hı. Hı.
Ondan sonra o
Bu şey modellerden mi? Elini basılı tutarak kullanıyorsun değil mi?
he.
Hı. Aç kapa yapılmıyor.
Ya hadi git, niye böyle oldu ya?
Hadi.
Dur abi dur.
Bekle. Aa, çok hafifmiş.
Hafif şöyle.
Şok oldum. Bir de kendi kendine kafası dönüyor.
Tabii.
Bak geri bile halıya çıkabiliyorum. Çok iyi.
Bir de bunun halı başlığı var. Bu halı başlığı değil. Bu normalde parke başlığı.
Geldim. Gel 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 gel. Bu parke başlığı mı?
Bu parke. Halıyı görsen. Fırça var, dönüyor böyle.
Yalnız bayıldım.
Çok güzel ya.
Çok iyi. Selim bir denesene. Seni çok merak ediyorum.
Ben niye deneyeyim ya?
Denedim.
Ne zaman denedin? Denedin mi?
Sanki o iftarda o geldiğinde denemişti.
Bir denesene Allah aşkına. Bunu dene.
Onu da göstereyim.
Basılı mı tutuyoruz?
Basılı tutacaksın abi.
Ha böyle.
Bak şeye de git, parkeye de git. Bak kendi kendine dönüyor.
Oha.
Tabii. Çok mükemmel dönüyor.
Kendi mi havalandı yoksa ben mi havalandırdım ne?
Sen abi. O döndüğü için dayı rampaya...
Ay, Karahan korktu burada kaldım sandı da. Ben öteki taraftan çıkayım diye kapattım burayı. Şimdi balkona geçiyoruz. Biraz da serin serin orada oturalım.
Gel Minacığım, Minacığım gel.
Geldim.
Yavaş oğlum yavaş.
Yine getirmiş.
Öyle mi? Kim yapmış?
Yine.
Mina yapmış işte.
Gel bakalım.
Vallahi.
Geç içeri geç.
Dün biraz Okan höpürdettiği için diyorum az kaldı da.